Gir.
Kutalmış komutanın makamından çıkmış, buraya geliyormuş komutanım.
Tamam oğlum.
Ne durumdayız?
Maalesef bir şey yok komutanım. Elimizde hiçbir şey yok.
Ben de bu aşiretleri filan araştırdım. Allah kahretsin, insan pazarına dönmüş orası. Doları, euroyu görünce ipten dönen bir sürü adam var. Buna rağmen herhangi bir ilerleme kaydedemedim. Kılıç ne durumda?
Burada olmak istiyorlar komutanım ama izin vermedim.
İyi yapmışsın. Peki. Kopuz. Sen haklıydın. Ben seni dinlemeliydim. Bu riski göze almamalıydım. Kendimi suçlu hissediyorum. Allah korusun eğer o çocuğa bir şey olursa.
O bölgeyi bulmak zorundayız. Hayır, bir tane helikopter kaldırabilirsin değil mi?
Ya sen açtın değil mi asker? Hele benim yaptığım hayvanlığa bak ya. En son ne yedin sen? Islatılmış buğday. Al, şimdilik onunla idare et. Keto! Ben bu heriften çok sıkılmaya başladım lan. Zaten iyilikten de anlamıyorum. Bana bak. Bu ölecek gibi la. Öleceğim mi lan? Esker. Esker. Keto!
Askeri üs mevcut kaç? Söyle. Kaç tank var? Yerel istihbarat. Adamlar. İsim ne?
Yerel istihbarat. Yerel istihbarat. Başındaki adam. İsim ne?
Söyle baba erenler.
Ne söyleyeyim?
Ne mi söyleyeyim? Ya ne bileyim işte <laughs> oldu burada. Çağırdım bir şey söyleyeceğim diye. Ne söyleyeceksen söyle.
Söyleyeceğim evet.
Ben mi tahmin edeyim?
Önce ben söyleyeyim. Sonra sen tahmin edersin.
Ya babalar gözünü seveyim söyle. Bak çayını da verdik.
Derler ki Haydar, Kemal Paşa ömrünün son günlerini yaşarken masasında hep bir Hatay haritası açık dururmuş.
Hatay önemli babalar. Hatay çok önemli. Benim için Hatay 1, Kıbrıs 2. Ya da neyse yani Kıbrıs 1, Hatay 2 fark etmez. Ama bunlar çok önemli.
Paşa bakmış bu iş böyle olmuyor. Diplomasi, görüşmeler falan. Hepsi bir yere kadar. Fırlatmış atmış haritayı. Sonra demiş ki, ulan bu iş böyle olmayacak. Ben yanıma birkaç serdengeçti alıp, kıyafetlerimi değiştirip Hatay'a sızacağım. Anlıyor musun? Orayı örgütleyecek, teşkilatını kuracak ve en fazla 3 ay içinde işi bitirecek.
Allah rahmet eylesin. Yapar vallahi. Da babalar sen bunları bana neden şimdi anlattın?
Yörük, madem biz izinliyiz, madem ki baba bize dedi ki sakın karargaha gelmeyin, çıkıp gidelim seninle ikimiz. Ne dersin? Nusaybin'den sınırı geçmemiz 8 saat. Yarın çıksak öbür gün alandayız. Takarız puşuları, çekeriz şalvarları, 2 keleş, 2 torba mermi bize yeter. Gideriz, alırız kardeşimizi, alırız Galip'i, döneriz geri.
Hay ağzın bal yesin babalar be.
Yörük, ben bir daha timin önünde böyle oturmak istemiyorum. O çocukların karşısına ben bir daha böyle çıkamam. Çıkmayacağım.
Aynen.
Sen Hatay dedin ya Bozok Baba. Ben de sana bir soru sorayım o zaman. Türk ne demek?
Türk.
Türk. Türk töresi olan demek. Her kim ki töreye uyar, yolu yordamınca yürür, işte o Türk. Ama bizim töremizde delilik de var. Atın iyisine doru, yiğidin iyisine de deli derler. Ben Allah'ına kadar varım lan. Gidip alalım neyse. Azdan az çoktan çok gitsin. Oh be. Gidip alalım adamımızı Bozok.
Dur dur, gaza gelme hemen. Önce bir plan lazım tabii. Bir de şu bardağı al da ayıp etmeyelim.
Ya bardağı alırız. Ama önce gidip şu bir mıntıka yaptıralım.
O iki herif öğlen 3'e kadar uyuyorlar. Evet düşün, düşün. Nöbetçi kaç kişi düşün. Çıktın diyelim, ne tarafa gideceksin düşün Galip düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.